Evet, bildiğiniz gibi Arif kardeşimiz şu an 3. defa tutuklandı ve hala da içeride. Bir hukuk garabetine maruz kaldığını düşünüyoruz. Onun mağduriyetinin giderilmesi adına bugün onun adına da bir röportaj yapıp Arif kardeşimize bir bayram hediyesi vermek istiyorum. Ve diyorum ki İlave TV her yerde, İlave TV sizleri seviyor. İyi seyirler İlave TV izleyicileri. Merhaba, bayramlaşalım mı efendim?
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız? Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim sizinle.
Bayram deyince ilk aklınıza ne geliyor?
Ya eski bayramlar kalmadı geliyor. Çünkü eskiden bayramlar da manevi olarak daha iyiydi. Şu anda herkes mesela tatile gidiyor. Eskiden eş dost ziyaret edilirdi. Daha keyifli geçer diye düşünüyorum.
Büyükler ziyaret edilirdi.
Büyükler ziyaret edilirdi, sorulurdu.
Hal ve hatırı sorulurdu.
Şimdi herkes mesajlaşıyor telefondan. Arama da yok.
Odadan odaya mesajlaşmaya başladı artık insanlar.
Var, o da var aynen.
Hatta masada tuzu uzatır mısın diye mesaj atan bile olabilir yani.
Tabii. Aynı odada 3 kişi oturuyor. Üçünün elinde telefon.
Üçünün elinde telefon.
Evet, maalesef değişti.
Kültürler değişti.
O yüzden her geçen gün daha da değişiyor.
Hayat, yaşam tarzları değişti.
Değişti, evet.
Peki Türk halkına bayram ile alakalı bir mesaj vermek isterseniz, hani siyasi parti liderleri mesaj veriyorlar ya halka.
Evet, evet, evet.
Size verdik mikrofonu, siz Türk halkına bir mesaj.
Ya bütün Türk halkının bayramı mübarek olsun. Umarım yani böyle barış içinde, savaş olmayan bir dünya olur. Herkese iyi bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
İyi bayramlar diliyorum.
Hoşça kalın.
Peki, sağ olasın. Merhaba.
Merhaba.
Abi bayramlaşalım. Bayramınız mübarek olsun.
Sağ ol, sizin de.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi olmaya çalışıyoruz.
Abi bayram deyince ilk aklınıza ne geliyor?
İlk Hazreti İbrahim'in, İsmail'in şey olması, yani Allah'a kendine adamasıdır kurban. Biz onu hatırlarız.
Onu hatırlarsın.
Bir de onun haricinde fakir işte fukaraya kurban kesenlerin et dağıtması, fakir fukaranın da sevinmesidir. Benim bildiğim kurban budur.
Bunları hatırlıyorsun sen. Peki Türk halkına bayram ile alakalı bir mesaj vermek istersen nasıl bir mesaj vermek istersin?
Evet, aynen öyle. Vallahi olanlar olmayanlara versin, ancak işimiz buna kaldı. Devletten bir şey beklemiyoruz. Anladın mı? Devlet artık insanları sömürmeye bakıyor. Anladın mı? Biz 550 tane milletvekili olan olmayana versin.
Olan olmayana versin diyorsun.
Yani rica ona kaldı artık işimiz. Allah'a kaldı. Vicdana kaldı yani. Anladın mı? Devletten bir şey beklemiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'ne kim gelirse gelsin. Bu yönetim tarzıyla hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum ben.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. İyi bayramlar.
İyi bayram.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Hayırlı bayramlar diliyorum.
Hepimize cümleten.
Bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
Çocukluğum.
Çocukluğun geliyor aklına. Neden çocukluğun aklına geliyor?
Bayram harçlığı vardı, bayram şekeri vardı, bayram tatlısı vardı.
Şimdi
Şimdi hiçbiri yok.
sen evli misin?
Değilim.
Çoluk çocuk yok mu?
Yok maalesef.
Senin harçlık vereceğin kimse yok mu?
Var.
Yeğenler?
Var.
Nasıl? Yarın onlara harçlık verecek misin?
Bayramın üçüncü günü inşallah.
Vereceksin.
Onlar Ankara'da, ben buradayım. Üçüncü günü gidip vereceğim inşallah.
Vereceksin.
Tabii.
Çok güzel. Peki bayram ile alakalı bir mesaj vermek istesen Türk halkına nasıl bir mesaj vermek istersin?
Valla bayram inşallah hepimize huzur, mutluluk, sağlık, bereket getirir. Temennim bu. Hepimiz için huzurlu, mutlu, sağlıklı bir bayram dilerim.
Peki.
Allah kimseye kaza bela vermesin.
Amin.
Güzel bayramlar dilerim.
Amin. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Sana da herhalde iş üstünde şu anda çalışıyorsun.
Aynen.
Sana da hayırlı işler diliyorum.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Emekçilere saygımız sonsuz.
Sağ olun. Size de hayırlı bayramlar.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Kolay gelsin. İyi günler.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Size dayı seni çok seviyoruz.
Abi gel bayramlaşacağız. Bayramlaşıyoruz.
Hayırlı bayramlar.
Bayramın mübarek olsun.
Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Nasılsın abi?
Sağ ol abi, siz de iyisiniz.
Abi bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
Akıl mı kaldı abiciğim ya? Bu ekonomik kriz Allah aşkına akıl mı geliyor ya?
Bir şey gelmiyor mu?
Hala hiçbir şey gelmiyor abi. Boş boş avara avara geziyoruz.
Tadın kaçtı mı?
Ya
Hayatın tadı kaçtı mı?
hayatın tadı diye bir şey kalmadı abi ya Allah aşkına. Ya böyle bir şey olabilir abi. Boş boş dolaşıyorsun abi. Hala bir aşağı bir yukarı. Gebze'den geldik buraya, bir aşağı bir yukarı. O da yılda bir kere geliyoruz ha. Şeyden değil yani. Nasıl söyleyeyim abime? Öyle süre her hafta sonu buraya gelmiyoruz. Vallahi yılda bir geliyoruz ya.
Ailecek mi geldiniz?
Ailecek geldik.
Bir hava alalım diye.
Yılda bir kere geliyorsun ya. Düşünsene bayramdan bayrama gidiyoruz abi. Vallahi bak. Ha, gelip gezme lüksümüz yok bizim yani.
Peki abi Türk halkına bayram ile alakalı nasıl bir mesaj vermek istersin?
Ya herkesin bayramımızı kutluyoruz. Herkese sağlıklı günler diliyoruz. Başka da moraller sıfır abiciğim. Biliyorsunuz yani ortamın şeylerini biliyorsunuz, şartları. Ha, tek istediğimiz var. Ekrem İmamoğlu'nun kardeşim hiçbir suçu yoktur. Kanıtlasınlar. İçeri tıkasınlar kardeşim, tamam mı? Bu şekilde olmaz ya. Böyle bir düzen olamaz ya. Şu anda mağara düzeni yaşıyoruz. İnanın ki şu anda yani affedersin kıçından mızrakla dolaşan bir insan o dönemde et yemiştir değil mi? Avlanıp et yiyebilmiş ama biz yiyemiyoruz yani. Gerçekten et yiyemiyoruz yani.
Yani taş devrine gittiğimiz zaman insanların iki tane problemi vardı.
Vallahi bizden iyi.
Bir beslenme, iki barınmaktı.
Beslenmek, barınmak. Bizde o şansımız yok.
Yine aynı duruma mı düştük? Taş devrine mi döndük?
Kesinlikle o duruma düştük yani şu anda. Vallahi şu anda o durumdayız. Seni de seviyoruz.
Peki çok teşekkür ediyorum.
İzliyorum seni. Sabırlı bir insansın. Öyle devam et.
Gebze'ye selam ediyorum.
Aleykümselam. Kendinize iyi bakın kardeşim. Sağ olasın.
Abim gel bayramlaşalım.
Yayınlayacaksınız abi. Bekliyorum.
Tabii tabii yarın. Gel bayram.
Bayram.
Bayramlaşacağız dedim abi.
Allah tekrar versin.
Abi gel bayramlaşalım. Harçlık istemeyeceğim. Vallahi istemeyeceğim. Billahi harçlık istemeyeceğim. Z dayı abla. Bayram Z dayı.
Z'ye dayı mı?
Z dayı.
Ay hiç duymadım.
Kendi kanalımız abla YouTube.
Ama televizyon...
Aman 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 aman.
Ablam kenarda durun, ay demeyin.
Ben görmedim ki.
Bayramlaşalım mı abla?
Nasılsın? Bayram mübarek olsun.
Teşekkür ederim abi.
Bu nasıl bir abi, sporcu musun?
Sporcuyum abi ben.
Seni profesyonel, aman sana yanlış bir kelime konuşmayalım.
Profesyonel dövüşçüyüm. Tabii. Estağfurullah abi. Estağfurullah abi.
Ne güzel, ben de spor yapmayı çok arzuluyorum. Bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
Bayram deyince ilk aklıma sıla-i rahim geliyor abi. Yani ailemizle gidip büyüklerimizle birlikte onlarla hasbihal etmek, onlarla bir araya gelmek. İşte kurban bizim için bir vesile. Yani onlarla bir araya gelip, onlarla güzel anlar geçirip bu anların devamını gelenekleştirmek için uyguladığımız bir gelenek.
Tatil değil, sıla-i rahim diyorsun.
Tabii tabii. Tatil değil abi.
Seni tebrik ediyorum. İşte budur.
Ya tatili her zaman yaparsın ama büyüklerinle, ailenle, aile tabii ki.
Ana var, baba var, dedeler var, nineler var değil mi?
E tabii. Onlarla bir araya geldiğinde zaten bayram bayram oluyor.
Onlar zaten şu an beklemiyorlar mı küçüklerini?
Kesinlikle. Onlar bekliyorlar.
Bekliyorlar değil mi?
Yıllarca emek vermiş abi, seni yetiştirmiş. Şimdi bekliyor ki o da gelsin hani benimle zamanını geçirsin. O nasıl bizimle zamanını geçiriyordu küçükken, değil mi?
Değil mi?
E şimdi o olmasaydı biz bugüne gelebilir miydik? Gelemezdik yani.
Gitmezsek boyunları bükülür mü?
Kesinlikle bükülür.
O zaman onların boyunlarını bükmeyelim.
Kesinlikle üzülürler.
Seslen gençlere buradan.
Nacizane tavsiyemdir abilerime, kardeşlerime. Sıla-i rahim yapalım. Ailelerimizi, büyüklerimizi onları sevindirelim. Onları mutlu edelim. Onların bizden başka bir beklentisi yok zaten. Yanlarında olalım kafi.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Tekrar bayramını kutluyorum senin. Çok sağ ol.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Çok sağ ol. Abim merhaba. Bayramlaşalım mı abi? Bayramlaşmayalım. Peki. Abim merhaba. Bayramlaşalım mı? Bayramlaşmayalım. Peki. Sen de bayramlaşalım mı abi? Bayramlaşmayalım. Bayram mı kaldı zaten? Ne yani? Siyaset sormuyoruz, bir şey sormuyoruz. Bayramlaşalım mı?
Sana o kadından özür diledim.
Delikanlı gel ya, senden bayramlaşalım. Bayramlaşacağız ya.
Bayramlaşırım. Bayramınız kutlu olsun.
He, bayram mübarek olsun, işte bu kadar.
Eyvallah, sizin de.
Bayram deyince ilk aklına ne geliyor? Elini kaptırdın şimdi, bırakmam ki ben seni.
Şöyle Kurban Bayramı deyince mi?
Kurban bayramı, bayram deyince şu an dini bayramda olduğumuz için dini bayramları soruyoruz.
Yoksa? Bayram deyince aklıma hani birleşmek, bir olmak, bir arada olmak geliyor. Sevgi, saygı bunlar geliyor.
Hı.
Eski değerler, unuttuğumuz değerler geliyor. Hani Kurban Bayramı deyince özellikle de aslında bizim kurban etmemiz gereken şey kendi nefsimiz öncelikle, kendi benliğimiz.
Hı.
Bunu hatırlamaya çalışıyorum ve hatırlatmaya.
Ne güzel söylüyorsun işte.
Eyvallah.
Niye gelmedin, gelmiyordun? Bak ne güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Hem
Yolculuğuma gidiyorum. Hepimiz kendi yolculuğumuzdayız.
öyle değil mi?
Evet.
Peki Türk halkına bayram ile alakalı bir mesaj vermek istersen, hani siyasiler çıkıyorlar bayram mesajı veriyor, yayınlıyorlar ya.
Aha. Aha, aha.
Sana verdik mikrofonu, sen söyle Türk halkına, sen seslen.
Ben şunu demek istiyorum. Önce biz kendi sahte benliklerimizi kurban edelim. Sonra Hani gerekirse sonrasında bu ibadeti gerçekten yerine getirmiş oluruz.
Hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Bunu demek istiyorum.
İyi bayramlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler siz.
Bayramınız mübarek olsun.
Sizin de.
Teşekkür ederim. Bayram deyince ilk aklınıza ne geliyor?
Kurban Bayramı değil.
Tabii dini bayram olduğu için dini bayramları soruyoruz. Bayram.
Bayramlaşma, tüm ailenin birlikte olması, bir arada olmak. O.
Bu diyorsun.
Evet.
Türk halkına bir mesaj vermek istersen bayram ile alakalı ne demek istersin?
Hepinizin bayramını kutlarım.
Çok teşekkür ediyorum. İyi bayramlar diliyorum.
Rica ederim. İyi bayramlar.
Sağ olun, teşekkürler. Abi bayramlaşalım mı?
Bayram mübarek olsun.
Senin de mübarek olsun. Ne güzel bayram kutladın ya maşallah. Abi gel bayramlaşalım seninle.
Teşekkür ederim abi.
Bayramlaşmayalım mı?
Bayramlaşalım abi.
Bayramlaşalım diyoruz işte abi.
Tamam, bayramlaşalım abi.
Teşekkür ederim dedin de.
Evet.
Abi bayramı mübarek olsun.
Sağ ol, senin de bayramın.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Ne güzel işte abi. Abi bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
Bayram ilk aklıma ne gelir? Sevdiklerim gelir, kaybettiklerim gelir. Onları anmak gelir.
Bak kaybettiklerimizi ilk defa sen zikrettin şu anda. Şimdiye kadar hiç kimse kaybettiklerimizle alakalı kabir ziyaretleri değil mi mesela bayramlarda?
En önemlisi onlar. Aynen, evet, evet.
Bu da önemli bir örfümüz, adetimiz.
En önemli onlar abi.
Değil mi yani?
Evet, unutulmamaz.
Annemiz, babamız, dedelerimizin, ninelerimiz.
Babamız, sevdiklerimiz, yani aynen.
Evet. Abi Türk halkına bayram ile alakalı nasıl bir mesaj vermek istersin?
Tüm Türk halkına bayramlarını en sevdiklerine en güzel, mutlu şekilde geçmesini dilerim abi.
Çok teşekkür ediyorum. İyi bayramlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol. Sağ ol abi.
Kolay gelsin, iyi günler.
İyi bayramlar. Sağ ol.
Sağ ol.
Kızlar bayramlaşalım mı? Bayramlaşmayalım. Peki. İyi bayramlar efendim. Merhaba. Bayramlaşalım mı delikanlı? Bayramlaşmayalım. Abi senle bayramlaşalım.
Bayramımız mübarek olsun.
Senin de bayramın mübarek olsun abi. Delikanlı. Merhaba. Bayramlaşalım mı? Merhaba. Yakışıklı genç.
Merhaba abi.
Bayramlaşalım mı?
Eyvallah abi, bayramlaşalım.
Tamam işte bu ya, bu ya aslan delikanlı ya. Kimse bayramlaşmıyor, bu nedir ya?
Niye ya abi ya?
Biz örfümüzü, adetimizi, karakterlerimizi bunlar kaybettik mi ya?
Yok abi, kaybetmedik ya.
Gelin bayramlaşalım diyoruz, kimse bayramlaşmıyor. Veyahut da bunda mikrofonda bir virüs olduğunu mu düşünüyorlar?
Ne bileyim abi, olabilir.
Neden bu mikrofondan kaçınıyor bu halk böyle?
Bilmiyorum abi.
He?
Halk işte kaçıyor.
Peki bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
Mutluluk, sevinç, dayanışma beraber.
Mutluluk, sevinç. Türk halkına bir bayram mesajı vermek istersen.
Herkesin bayramı kutlu olsun.
Peki teşekkür ederim abla. Gel bayramlaşalım seninle. Bayramı mübarek olsun.
Sizin de iyi bayramlar.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar diliyorum. Bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
Ay, annem, babam, <laughs> büyüklerimiz.
Büyüklerimiz ne güzel, ne güzel.
Evet, aynen.
Peki Türk halkına bayram ile alakalı mesaj vermek isterseniz ne demek istersiniz?
Lütfen herkes birbiriyle barışsın ve birbirlerini sevsinler.
Kardeşlik olsun diyorsun.
Aynen, dostluk, kardeşlik.
Peki. Size de iyi bayramlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Abim merhaba. Gel bayramlaşalım. Abi elini öpeyim, bir haçlık, bayram harçlığı ver bana.
Bana kimse vermedi ki baba.
Niye abi gel. Yaşlısın, bir elini bayramlaşak. Abi bayramın mübarek olsun.
Sağ ol, sizin de mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar efendim. Çok işte bak adam geliyor uzaktan böyle.
Hayırlı bayramlar.
Abi adam paraları yeni basmış ha.
Ha.
Paraları yeni aldım abi ya.
Yeni basmışlar.
Yeni aldım. Röportaj yapalım abi hemen.
Yapalım gel. Abi şimdi abiye mikrofon uzattık, olmaz şimdi bölme.
O uzat istersen.
Sen bekle 2 dakika. Abi bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
Valla bayram gelince bize pek bayram gelmedi.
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 Eskiden de gelmez miydi?
Eskiden gelirdi.
Eskiden, şimdi niye gelmiyor bu bayram?
Gelmiyor işte, gelmedi. Bir türlü gelmedi.
Bu bayram niye gelmiyor bize? Bayram söyle bize niye gelmiyorsun de abi.
Yani mesajı aldın.
Neden gelmiyor bayram abi?
Gelmiyor abi.
Küsmüyor abi bayram bize.
Küs küs şu anda küs.
Bayram bize niye küstün oğlum?
Küs işte.
Değil mi?
Aynen.
Peki Türk halkına bayram ile alakalı bir mesaj vermek ister misin?
Herkesin bayramı gene de kutlu olsun.
Kutlu olsun. Gene de kutlu olsun diyorsun.
Gene de şey olsun. Gene de şey olsun ama her şeye rağmen aynen.
Her şeye rağmen. Peki abi senin de bayramın mübarek olsun.
Ha, sağ ol. Nice bayramlar dilerim. Ne diyelim.
Peki teşekkür ediyorum abi.
Sağ ol.
Çok sağ olun. İyi günler diliyorum.
Teşekkürler canım.
Sağ olun. Abi bayramın mübarek olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Abi bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
Ne bileyim sevinç, yakından yani uzaktakiler bir yani hep birlikte bayramı geçirirler yani. Öyle.
Mutluluk, kardeşlik, sevgi, barış,
Mutluluk, sevgi, evet sevgi, evet barış hep aynı yani.
kin ve nefretten uzak, kavgadan uzak.
Evet aynen. Evet, aynen evet.
Değil mi?
Evet, evet öyle.
Peki Türk halkına bir mesaj vermek istersen ne demek istersin bayramla alakalı?
Türk milletinin bayramı mübarek olsun.
Peki teşekkür ederim. Sen ne diyorsun abi?
Ziyaret gerekli diyorum, ziyaret.
Ziyaret gel. Abi bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
Ziyaretleşmek gerekli diyorum.
Ziyaretleşme. Kimleri ziyaret edeceğiz?
Kimle? Müslümanlarla, halkına, kendine, toplu, ailenle, dostunla küsler barışacak bilmem ne.
Kimi ziyaret edeceğiz işte abi? Ailemizi, komşular, akrabalar, büyükler.
Tabii canım. Evet.
Peki abi kabristandakileri ziyaret etmeyelim mi?
Onları da kastettik ya.
Edelim değil mi?
Tabii başta onları edeceksin zaten.
Onları da. Peki abi, peki Türk halkına bir bayram ile alakalı bir mesaj vermek istersen ne demek istersin?
Hepsine huzurlu bayramlar olmasını dilerim. Başka ne diyeyim yani? Huzurlu günler geçirmesini dilerim yani.
Peki çok çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Başka ne diyeyim yani?
Sağ ol abi. Sağ ol.
Budur yani.
Bayram mübarek olsun delikanlı.
Eyvallah abi, sen de.
Bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
Abi bayram deyince bir şey gelmiyor ya.
Niye?
Eskiden böyle bayramlıklar falan geliyor da şimdi.
Ya eskiden derken sen kaç yaşındasın da eski bayramlardan bahsediyorsun?
Abi.
Söyle bak.
Abi vallahi 4-5 sene önce daha çok para vardı, daha eğlenceli.
He, eski derken 4-5 sene öncesini kastediyorsun.
Kesinlikle abi.
O zaman daha mı iyiydi bayramlar?
Kesinlikle abi.
Kaç yaşındasın sen?
Ben 17'ye gireceğim işte.
17'ye girdin, sen şimdi büyüklerin ellerini öpeceksin. Bir bayram harçlığı falan veriyorlar değil mi bayramlarda?
Eskisi kadar çok değil abi ya.
Bir beklentin var mı?
Beklenti
Nasıl bir hasılat bekliyorsun bu bayram?
abi ne kadar çok olursa o kadar da bir temizinden 5 alırsam yeter.
Ne? 5000. Yeter mi diyorsun?
Yeter yeter.
Alabilir misin? Var mı öyle bir hedefte? He?
Öyle bir hedef var da abi şimdi tek tek ev falan gezmeliyiz. Yorucu.
Niye abi? Dayı vardır, amca vardır, teyze vardır, dede vardır, nine vardır.
Çok var abi ya.
E var işte, git. 5'ten fazla toplarsın o zaman.
Yorucu abi, çok yorucu.
Ya yorucu ama karşılığında bir bedel, bir şey alacaksın yani. Karşılığını alacaksın.
Ama abi o da risk. Şimdi alamazsam ne olacak?
Vermezler mi?
Belki vermez abi.
Seslen buradan dayılara, amcalara.
Bana para verin. Ay amca.
Bak benim sesimi duyun da.
Benim sesimi duyun.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Ne demek, kolay gelsin.
Sana iyi bayramlar diliyorum. Evet. Gelin gençler. Gel. Bayramlaşacağız, gel. Gel. Bayram mübarek olsun.
Senin de abi bayram mübarek olsun.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz çok şükür.
Bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
İstanbul. Ben Konya'da yaşıyorum.
Heh.
Konya'da bayramda çok kalmıyoruz. İstanbul'a geliyoruz.
Niye İstanbul'a geldin bayramda?
Abi sakin oluyor, çıkıyorlar, İstanbul'u boşaltıyorlar. Yani daha sakin.
He, o zaman İstanbul'u yaşamak lazım diyorsun.
Aynen öyle yani daha kafam rahat geziyorum. Şimdi Arefe günü kalabalık.
Peki burada akraban falan var mı?
Burada akrabam yok abi.
Yok. E ne olacak, sen şimdi bayramda akrabaları, büyükleri ziyaret etmeyecek misin?
Ailecek yok, hep beraber geliyoruz.
He, beraber geldiniz.
Anneannemler, teyzemler, biz öyle geldik yani.
He, güzel. Peki Türk halkına bir mesaj ver bayram ile alakalı.
Türk halkına bayramla alakalı küslük, dargınlık yaşanmasın. Çok asabi bir milletiz. Çok çabuk sinirlenebiliyoruz. Biraz sakin olmak lazım. Sıcaklar da başladı. Çok kolay sinirlenebiliyor insanlar.
Evet.
Sakin olmak gerekiyor abi.
Peki, çok teşekkür ediyorum. İyi bayramlar.
Rica ederim, iyi bayramlar.
Sağ ol. Konya'ya selam. Bayramlaşalım mı?
Yok yok. Bayram yok. Ben küstüm.
Tabii şimdi elini öpeceğim. Bana harçlık vermek zorunda kalacaksın.
Yok.
Bundan dolayı bayramlaşmayalım.
Bayramlaşmıyorum çünkü borçlu olmayayım ben sana.
Niye?
Boş ver ya. Ne borçlanacağım ya?
Ya ben senin elini öpsem, paran yoksa bana bir dua.
Yok baba yok. Elimi öpme. Benim bayram bayram yok. Ne bayramı?
Ya abi dua etsen.
Benim için her gün bayram.
Deliye her gün bayram mı diyorsun? E bana da her gün bayram, anlaştık, aynı kategorideyiz.
He benim. Ya boş ver.
Ben de her gün bayram.
Ya tamam git Allah
Ha, konuşmak istemiyorum da abi.
İstemiyor, konuşmak istemiyor.
Öyle söyle abi, ne?
Allah Allah ya.
Öyle söyle abi.
Neyle konuşacak?
Ne?
Şimdi doğruyu konuşsa adam bizi içeri götürecek. İyisi mi?
Abi bayram dedik, siyaset demedik ki.
Ya abi tabii siyaset, bayram siyaset demektir ya.
Nasıl bayram siyaset demek abi?
Tabii ya.
Gözünü seveyim.
Kuzu, kurban kesemezsen, et alamazsan, bakkala gidemezsen, manavara gidemezsen, domates, ha şurada bir ekmek arasıysa 150 lira, 200 lira.
E söyle abi, ne söylemek istiyorsan onu söyle o zaman abi.
Git Allah'a söyle git. Boş ver söylemeyeyim neyi.
He? Ne söylemek istiyorsan onu söyle.
Boş ver tamam ya. Ya git. Zorla konuşturuyor adamı ya.
Peki teşekkür ederim abi, sağ ol.
Zorla konuşturuyor.
Yok be abi, niye zorla konuşturayım?
Ne? Ben doğruyu doğru konuşsam zamanın geçer bak.
Abi bayramlaşmaya geldik ya. Bayram dostluktur, kardeşliktir.
Adam tuttuğunu götürüyor, tuttuğunu götürüyor. He. Şimdi şu gençlere sorsan cebinde belki 1000 lira para çıkmıyor şu anların içinde.
Problem.
Cebinde şu anda 1000 lira para çıkmaz.
E anlat işte bunları işte.
He ya.
Gerçekleri anlat abi o zaman.
Neyini gerçeği anlatacağım ya ben biliyorum da daha neyini anlatacağım?
Anlat.
Allah Allah.
Al özgür mikrofon. Ne söylemek istiyorsan söyle abi.
Yok yok baba bir iş boş ver.
Gerek yok mu diyorsun?
Aha şu arkada dursun.
Gerek yok diyorsun. Peki şu delikanlı konuşmak istiyor. Bayram mübarek olsun.
Senin de abi bayram mübarek olsun.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, sen nasılsın?
Bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
Bayram deyince aklıma neşe, huzur, mutluluk, bayramlaşma, saygı, sevgi. Ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi diyorlar yani hayat pahalı, hayat pahalı. Peki hayat ucuz olsaydı yine bu şekilde mi diyeceklerdi yoksa yine bir şey yaptın?
Hı.
Yani hayat pahalı diyorsun ya. Ucuz olsa çalışmayacak mısın yani?
Çalışacaksın.
Ben onu söylemek istiyorum.
Mesela ucuz olunca çalışır, arttırım yapar, birikim yapar mesela. Tasarruf edebilir.
Evet.
Evet. Ama diyelim ki hayat pahalı olunca maaşlar eğer ihtiyaçlarını karşılamaya yetmeyince bu sefer borçlanır, sıkıntılı bir hayat olur. Öyle değil mi?
Evet haklısın abi, haklısın.
Yoksa ucuz olunca hayat, diyelim ki alım gücün yüksek olursa rahat bir hayat sürersin. Alım gücün düşük olursa sıkıntılı bir hayat sürersin.
Aynen öyle abi. Evet abi.
Bu da bir kısım insanlarda ciddi problemler, depresyonlara sebebiyet verebilir.
Evet.
Sen Türk halkına ne gibi bir mesaj vereceksin bayram ile alakalı?
Ya bayramla alakalı değil de ben hayat pahalı dedikleri için o şeyle gelmiştim. Bir abiye sormuştum, konuşuyorduk.
Hayat peki pahalı mı değil mi?
Normal.
Normal.
Bana göre normal yani.
Sana göre normal de işte genel.
Almanya şimdi yok.
Sen Almanya'da mı yaşıyorsun?
Bir ülkeyle kıyaslamaya geldiğinde yok.
Ha, sen Almanya'da mı yaşıyorsun?
Ben Türkiye'de yaşıyorum.
Ha, Türkiye'de yaşıyorsun.
Evet. Ama şimdi kıyaslama
Ama senin gelirin yüksek olabilir. Mesela dar gelirli vatandaşları soruyoruz biz.
evet.
Emekli mesela, diyelim asgari ücretle veya asgari ücretin bir tık üstü çalışanların durumunu.
Evet doğru abi haklısın.
He?
Şeyde sıkıntı yok da hayat yani diğer ülkelerle kıyaslamaya geldiğin zaman diğer Türk ülkelerle kıyaslasan şu anda en iyisi Türkiye gibi görünüyor. Diğer ülkelere göre.
Türkiye Cumhuriyetlerle mi kıyaslayalım?
Evet kendi ülkeleriyle. Turan taktiği.
Niye onlarla kıyaslayalım?
Gelişmekte olan bir ülke olduğu için. Gelişmekte olan kendi şeyleriyle kıyaslarsan, gelişmekte olan diğer ülkelerle kıyaslarsan bence normal.
Ben 20-25 yıl önce Özbekistan, Türkmenistan'a gittim.
Evet.
Gezdiğim zaman oraları bizden 50 yıl gerideydiler. En az. Bak en az 50 yıl gerideydiler.
Evet.
Bizden 50 yıl geride olan ülkelerle niye kendimizi kıyaslıyoruz biz?
Yok ben 50 yıl geride ülkelerle kıyasla demiyorum. Ben kendin gibi ha bilmiyorum işte gelişmekte olan ülkelerle Türkiye kıyaslanabilir.
Ama şu an bizi geçmişte olabilirler. Şu an gitmedim.
Ama gelişmekte olan ülkelerle yani kendi boyutlarıyla yapılabilir diyorum ben yani.
Ama zaten ben kıyas yapmadım ki şu anda. Ben şu anda bizim halkımızın durumunu sordum yani.
Evet doğru haklısın.
Yani sen Türk halkına nasıl bir mesaj vereceksin?
Ya ben mesaj vermek istemiyorum şimdi yanlış anlaşılabilir o yüzden.
Niye?
<laughs> Yok ben yanlış anlaşılırım.
Bayram mesajı ya.
<laughs> Yok, sıkıntı yok ya bayram mesajı da ben mesaj vermek istemiyorum. Ben sadece onu konuşmak için gelmiştim.
Tamam, teşekkür ediyorum. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Rica ederim abi, sağ ol. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Yok, teşekkürler.
Niye? Bayramlaşıyoruz.
Teşekkür ederim. Ben çok röportaj vermeyi sevmiyorum.
Bayramlaşmayalım mı?
Yo, bayramlaşalım ama röportaj vermeyi seven bir insan değilim.
Peki, tamam.
Şimdi bir de siyaset konuşuyorsunuz.
Aa, aslında bir kutu şekerle gelecektik değil mi? Ulan ne mal bir adamım ben ya. Harbiden ben ne mal bir adamım. Şekerle böyle değil mi? Koysaydık buraya şekeri. Bak işte adam abi çalışıyor kafa. Bende saksı çalışmıyor abi. Saksı çalışsaydı bir kutu şekerle lokumla gelirdim buraya. Sana helal olsun var ya.
Galiba bir de siyaset konuşuyorsunuz. Ben hiç o konulara
Yok siyaset konuşmuyorum, bayramlaşıyoruz dedim. Bayram soruyorum, gel. Peki tamam. Böyle izin verdi mi?
Yok, arkadaşım.
He, izin, ama şöyle yaptı bak.
Arkadaşım.
Şöyle yaptı sanki.
Yo, telefonla konuşuyor o yüzden.
He öyle mi? Peki tamam. Bayramı mübarek olsun.
Teşekkür ederim sizin de.
Bayram deyince ilk aklına ne geliyor?
Yani büyüklerimizin elini öpmek, şeker, hani bayram ziyaretleri, mezarlık ziyaretleri falan.
Bunlar geliyor.
Evet.
Peki Türk halkına bir bayram mesajı vermek istersen nasıl bir mesaj vermek istersin?
Nasıl bir mesaj vermek isterim? Bayramınız mübarek olsun, kutlu olsun. Büyükten küçüğe hepimizin bayramını kutlarım.
Peki çok teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Rica ederim. Hangi kanal?
Bak siyaset yok bugün. Z dayı.
Hangi kanal burası?
Z dayı. Z dayı.
Tamam, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne soruyorsun abi?
Hiçbir şey sormuyorum.
Niye abi?
Ailesi olanlarla konuşuyorum. Senin yaş tutmuyor ya.
Aa.
Onun için.
Yaş değil yaşantı önemli.
Ne demek? Senin yaşın nasıl tutuyor? Kaç yaşındasın sen?
14 abi.
14 yaşı tutuyor mu?
Tamam, bir şey
Niye tutmasın ki abi?
He?
diyeceğim abi. Yaş değil yaşantı önemli.
He? He? Yaş değil, yaşantı önemli. IQ nasıl, yüksek mi sizde?
Çok yüksek.
IQ testi yaptınız mı internette?
Vereyim mi sana da abi?
IQ testi yaptınız mı internette?
Yaptık.
He?
He?
Yüksek mi çıktı? Kaç?
Evet, %100.
Kaç çıktı?
%100.
Kaç çıktı kaç?
Ben de kiraatlık %100 abi, sıkıntı yok.
Kaç çıktı? Notun kaç?
%100.
IQ testindeki notun kaç?
Ben okumuyorum abi.
He?
Okumuyorum.
Ya 90'ın altındaysan yanmışsın. Evet işte bu. Gel.
Abi yok.
Bayramlaşacağız.
Bayramlaşalım abi, ver öpeyim elini.
Gel.
Bayramlaş.
Şöyle al elini. Bayram mübarek olsun. Dur lan. <laughs> Eyvallah sağ ol koçum benim.
Gelenektendir abi. Bayram mübarek olsun abi.
Sağ ol, bayram mübarek olsun.
Sen de abi.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor abi, nasıl?
İyi gidiyor. Bayram deyince ilk aklınıza ne geliyor?
Bayram deyince aklıma ne geliyor? Ya hiçbir şey gelmiyor abi benim şu an.
Hiçbir şey gelmiyor.
Hiçbir şey gelmedi vallahi.
Neden?
Ne bileyim o. Şimdi yaşlar gibi konuşayım abi. Eski bayramlar yok falan filan diyeceğim. Vallahi hiçbir şey gelmedi aklıma ya. Gerçekten hani.
Mesela 3-5 yıl öncesinin bayramıyla bugünün bayramını kıyaslarsan nasıl?
Önemi pek kalmadı abi.
Daha önemi pek
Önemi
Düşüş mü var?
kalma.
pek düşüş var abi.
Düşüş var abi. Önemi hiç kalmadı yani gerçekten.
Hayattan aldığımız zevkte bir artış mı var?
Düşüş var.
Düşüş mü var?
Düşüş var abi.
Düşüş var.
Düşüş var.
Bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsun.
Var.
Yani sıkıntı var diyorsun.
Evet. Bir sıkıntı var yani.
Peki Türk halkına bayramla alakalı bir mesaj vermek isterseniz ne söylemek istersiniz?
Abi Türk halkına çok bir şey söylesek de bizi anlayacaklarını pek düşünmüyorum yani.
Valla bayramınız mübarek olsun diyelim abi.
Bayramınız
Biz
Ne
mübarek olsun yani.
gelenektendir ya.
diyelim başka yani? Bu kadar.
Doğru diyorsun abi valla.
Bayramınız mübarek olsun. Değil mi?
Yani.
Peki teşekkür ediyorum.
Aynen öyle abi.
Rica
Rica ederiz abi.
Sağ olun.
ederiz abi, ne demek.
İyi günler diliyorum. Gel. Aslan Fenerbahçeliler gelin. Gel Fenerbahçeliler.
Nedir?
Beraber misiniz?
Hep beraberiz ya.
He? He. Fenerliyiz değil mi?
Evet abi.
İşte bu Kadıköy'de olup da Fenerli olmamak değil mi yani? Evet. Kadıköy'den çıkış yok. Evet.
Abi.
Aynen. Ne oluyor bu Fener 2011 yılından beri? Bir şampiyonluk yok, göremedik. Ne olacak? Mesela sen kaç yaşındasın?
19.
19 yaşındasın. Sen Fenerbahçe'nin tahmin ediyorum şampiyonluğunu hatırlamıyorsun.
2011'i hatırlıyorum. Ondan sonrası yok.
Hatırlıyor musun? Hayal meyal.
Hayal meyal, evet.
Hayal meyal. Ne olacak böyle? Hep seneye, hep seneye.
Vallahi Ali Koç istifa
He?
etmezse sene asır olur. Biz bir daha da şampiyon olamayız gibi.
Galatasaray'da para bitmediği sürece siz şampiyon olamazsınız.
Bu sene iyi aleykümselam. Bu sene sanki iyi transferler yapacaklar gibi. Her sene yapıyorlar ama.
Olayın transferle pek bir alakası yok ya. Olayın daha çok hocayla alakası var.
Hoca gidiyor mu?
Bir de ruhla alakası var.
Hoca gidiyor mu Mourinho?
Hoca git bir sene daha kalacak gibi ama gitmesi lazım.
Kalacak gibi değil mi? He?
Hacı İsmail'i seviyoruz. Onun kalması lazım.
Hacı İsmail'i seviyoruz. Peki bayramla alakalı ne söylemek istersin?
Bayramınız mübarek olsun.